Merhaba sevgili dostlar, yeni bir videoda sizlerin karşısındayım. İnşallah bugünkü tanıtacak olduğumuz bitkimizin, meyvemizin ismi kuşburnu. Bildiğiniz üzere kuşburnu ülkemizde çokça kullanıla gelen, şifaları çok olan bir bitki türü. Bundan da inşallah yüzyıllardır istifade ediyoruz. Hatta aktarlarda da çokça bulunup çayını özellikle ülkemizin misafirlere ikram ettiğimiz, kahvede, kahvehanelerde çokça kullandığımız bir bitki türü. Zaten biliyoruz ve ülkemizdeki birçok insan da normal hayatta da zaten kullanmakta. Evet sevgili dostlar, bu kadar şifalı bir bitki meyve olan kuşburnu bizlere çok güzel şifalar sunuyor Allah'ın izniyle. Mesela nedir bu şifaları? Arkadaşlar, limondan 60 kat daha fazla C vitamini içeriyor. C vitamini çok önemli bir detay. Çünkü bağışıklık sistemimizin sağlam dik kalabilmesi için C vitaminine çok ihtiyacımız var. C vitamini de en çok bulunan bitkilerden, meyvelerden birisi de kuşburnu sevgili dostlar. Safra kesesini ve safra kesesindeki taşların düşürülmesinde çok faydalı. Kilo vermede, kilo vermekte çok faydalı. Astım, bronşit, göğüs hastalıklarında çok şifalı sevgili dostlar. Özellikle göğüs hastalıkları için öneriliyor. Böbrekler için öneriliyor. Bu şifalı bitkimizden de inşallah böylelikle istifadede bulunalım sevgili dostlar. Ben bu kuşburnuyu kendim topladım. Doğadan, doğa gezintisinden tek tek ellerimle toplamış olduğum, doğada kendi haline yetebilen, birçok güzelliği içinde bulunan, Cenab-ı Allah'ın bizlere ikram ettiği ve diğer bitkilerde de bahsettiğimiz, meyvelerde bahsettiğimiz gibi bulunmaz bir nimet. İnşallah doğamıza sahip çıkalım. Doğanın bize sunmuş olduğu bu güzel ikramlardan istifade edelim. Dostumuza, eşimize inşallah bu güzellikleri de anlatarak bunların çoğalmasını ve doğamızın da bu şekilde ayakta kalmasını ve çocuklarımıza, evlatlarımıza, bizden sonraki kalacak olan nesillerimize de inşallah bu güzellikleri hem anlatalım hem aktaralım. Bu anlattıklarımızı aktararak da nesilimize güzel bir miras bırakalım sevgili dostlar. Bunun için inşallah atmış olduğumuz bu adımda benim yanımda olduğunuz için sizlerden aldığım bu güçle inşallah ilerlemeye devam ediyorum. Kanalıma yapmış olduğunuz aboneliklerden dolayı da çok teşekkür ediyorum. İnşallah aranızda da paylaşarak daha çok iyi yerlerde olup bu gibi güzel paylaşımların sizlere ulaşmasında, daha çok insanlara ulaşmasına da inşallah katkıda bulunacağınıza eminim diyorum. Bugünkü bitkimizin Meyvamızın tanıtımı da böyleydi. Yeni bir videoda görüşmek ümidiyle. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Allah'a emanet olun.